Biliyorsunuz bu yıl üniversitemizin 15. yılı ve 15. yılında üniversitemize çok güzel bir bina kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii bu binanın bugünlere gelmesinde çok büyük emekler var. Biz vekillerim biliyorlar, göreve geldiğimiz hafta Ankara'ya gitmiştik ve bu binanın bu yıl içerisinde tamamlanması için gerçekten çok ciddi destekler aldık. Başta Cumhurbaşkanımıza ve yerelde de vekillerimize çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu bina bir sonraki yıla da kalabilirdi ama desteklerle çok erken zamanda biz bu binayı Yalova'mıza, öğrencilerimize kazandırmayı Allah bize nasip etti.
Bugün biten morfoloji binamızı, temel tıp eğitimini öğrencilerimizin alacağı bu güzel eğitim üssünü birlikte dolaşmak istedik. Ben sürecin başından itibaren bu projeye liderlik eden Sayın Rektörümüze çok teşekkür ediyorum. Hakikaten Yalova'da Eğitim Araştırma Hastanemiz çok önemli bir şehrimize değer kattı. Bu süreçte hem 400 yataklı devlet hastanesi olarak bu sürece başladık ve hemen hastanemizin bitimine yakında tıp fakültesinin kurulması kararı alındı. Başından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız, ben Yalova'ya güveniyorum, bu projeyi burada en iyi şekilde hayata geçireceğinize inanıyorum diyerek her süreçte arkamızda oldu. Rektör hocamız da göreve başladıktan sonra bu binanın hızla tamamlanarak öğrencilerimizi inşallah 3. sınıftan itibaren burada almaya başlayacağız ve Eylül-Ekim ayı içerisinde Yalova Üniversitesi'nin ilk burada eğitim almaya başlayacak öğrencileriyle birlikte yola devam etmiş olacağız. Burası çok özellikli bir bina. Bir kısmını sizlerle beraber dolaştık. Öğrencilerin hem teorik eğitimleri alacakları hem de bu teorik eğitimleri hemen yanı başındaki laboratuvarlarda test edecekleri, araştırma faaliyetlerinde bulunacakları bir merkez burası olacak. Ve 3. sınıfın ardından da hastaneye giderek orada uygulamalı derslerini alacaklar.
Seçildiğimizde ilk gittiğimiz bakanlık Ahmet Vekilimle birlikte Sağlık Bakanlığımızdı. Üniversite hastanemiz içindi. Sonraki yıllarda da tıp fakültesi için çok büyük baskı kurduk. Bildiğiniz gibi Yalova ölçeğinde olan illerde biraz zor tıp fakültesinin açılması.
5 yılın emeğini bugün bu binayla, hocama çok teşekkür ediyorum. Gözle görünür bir hale getirdi. Bugün çok bahtiyarız, çok mutluyuz. Artık bizim de Yalova'da tıbbiyeli öğrencilerimiz, hocalarımız olacak. Merkez olarak da çok güzel. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde böyle bir binaya kazandırdık. Binayı kazandırdık Yalova'ya. Bundan sonra eser üretme zamanı daha da hızla ilimizle alakalı çok güzel eserler vekilimizle birlikte vücuda getireceğiz.
Olarak bizi düşen görev Sağlık Bakanlığı ve hükümet olarak önce diş hastanesini meydana getirmemiz lazım. Süreç birbiriyle benzer. Yani önce diş hastanesi yatırımını belirli bir aşamaya getireceğiz ki bununla ilgili eğitim altyapısı oluşsun. Kendimize koyduğumuz bir hedef. İnşallah pazartesi gününden itibaren bu hedef doğrultusunda çalışacağız. Mevcut bir ağız ve diş sağlığı merkezimiz var. Bunu hastaneye dönüştürecek projeleri bakanlığımızla beraber çalışıyoruz. O projeleri kesinleştirip yatırım programını aldıracağız. Arkasından bununla ilgili süreci tamamlamaya yakında üniversitemize gelip eğitsel boyutunu çalışmaya başlayacağız.
Şehrimiz için gerçekten çok önemliydi bu. Tıp fakültesi olması bir ayrıcalık da tanıyor diye ben düşünüyorum. Tıbbiyeli öğrencilerin olması. Bizim rektör hocamızla Yalova Üniversitesi ile Yalova Belediyesi arasında bir işbirliği protokolümüz var. Biz belediye olarak üzerimize ne düşüyorsa her zaman yapmışızdır, yapacağız da. Çünkü öğrenciler artık şehrimizin değişmez bir parçası. Öğrenciler bir bacasız fabrika dahi şehirlerde denebiliyor. Biz öyle düşünmüyoruz tabii ki. Öncelikle eğitim, fakat bu da bir hayatın gerçeği. Şehrimizde öğrenciler bir renk katıyor. Biz de belediye olarak, yerel yönetimler olarak öğrencilerimizin rahatı, huzuru için elimizden ne geliyorsa tabii ki üniversitemizle birlikte planlama dahilinde üstümüze düşeni yapacağız. İlk şu an bizim aklımızda olan Yalova Üniversitesi ile Yalova sahilini bisiklet yoluyla bağlamak. Bu bizim zaten 3. etap projemiz. Birinci, ikinci etaplarımızı yaptık. Üçüncü etabı da tamamladığımızda zaten bisikletlerle şehrimizi, öğrencilerimizi bağladığımızda bu başka bir değer katacak şehrimize de, öğrencilerimize de diye düşünüyorum. Peyzajlarımızda bir sıkıntı yok. Üniversitemizin, belediyemiz zaten işbirliği protokolünde ne gerekiyorsa yapıyoruz. Ulaşımla ilgili bir sıkıntımız, bir problemimiz yok. Deniz manzaralı, bence Türkiye'nin en güzel üniversitelerinden bir tanesi Yalova Üniversitesi. Eğitimiyle de çok üst seviyelerde yerini alacak ve gururla Yalovalıları Türkiye'de temsil edecek diye düşünüyorum.
Diğer taraftan Öğrenci alımı yapılan ancak şu an için binası olmayan yerlerimiz vardı. Bunlardan bir tanesi tıp fakültesiydi, binasıydı. O şu an için tamamlanmış oldu ve gerçekten şu an tabii siz her yeri görmüyorsunuz ama burası A blok, B blok ve yan tarafta kongre merkezi ve kongre merkezi, bunu da es geçmeyelim çünkü Yalova'nın en büyük kongre merkezi, 800 kişilik bir kongre merkezi yapılmış oldu bu vesileyle. Bunun yanında hemen ileride Sanat Tasarım Fakültemiz var. O binamızın da %85'i tamamlanmış durumda ve Allah nasip ederse Eylül ayında da onun açılışını düşünüyoruz. 2023'ün planlamasında temelini atmayı düşündüğümüz bir diğer bina ise yeni kütüphane ve yemekhane binası olacak. Biz 2023 bütçesine Strateji Başkanlığı'yla yapılan görüşmeler neticesinde bunu da dahil ettik. Diğer bir binamız da var. O da İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültemiz. O da Allah nasip ederse 2024 yılında temeli atılmış olacak. Bu süre zarfında inşallah bu bahsettiğim yeni binaların yapımıyla birlikte kampüsün ihtiyaç duymuş olduğu o havayı, yerleşke havasını, kampüs havasını inşallah bu üniversiteye ve şehrimize kazandıracağız.